Merhaba dostlar. Bugün bir şey deneyeceğiz. Şimdi bu kadar yapay zeka ile ilgili şey yapılmış. Video düzenleyicisi, tasarım yapıcısı, slogan yapıcısı, isim bulucusu, her şey var. Her şey var. Şu anda bizim icra ettiğimiz mesleklerin birçoğunu yapay zeka entegre etmiş durumdalar zaten. Ve bunu geliştiriyorlar. Yani şöyle düşünün, bu yapay zeka projeleri şu an stajyer olarak girdi. Prof olarak çıkacaklar yani. Haliyle bizim de bunları durduramayacağımıza göre, önüne set koyamayacağımıza göre bunları öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi biz de bu yapay zekaları kullanarak sıfırdan bir şirket oluşturabilecek miyiz? İsmini, logosunu, sloganını vesaire vesaire, işte bütün gerekenleri, müziğini, belki jingle'ını falan yapay zekaya baştan sona yaptırabilir miyim, ona bakacağız. O zaman başlayalım.
Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Şimdi ilk olarak ismimizi bulacağız. Bir şirket açarken nasıl bir şirket olsun? Holding olsun bizim. Basit de düşünmeyelim ama. Holdingim var benim. Generate diyelim. İngilizce olmayan kelimeyi seçeceğim. Burada böyle Toyota, Audi gibi demiş yani. Böyle İngilizce bir terim olmasın. Daha böyle anlamsız şeyler de olabilir. Next diyeyim. Bu arada isim bulmak için kullandığım yer Namelix, namelix.com ki açıklamaya eklerim ben zaten burada baktığım şeylerin hepsini. Medium dedim. Orta her zaman iyidir. Ortadan gidelim. Next diyorum. Ne şirketi olsun? Temizlik şirketi olsun. Holding clean diyelim. Oluştur. Şuradan güzel bir isim ayıklayacağız şimdi kendimize. Temizlik şirketimiz var. Bir holdingimiz var. Onba. Güzel isimmiş. Ubumandi. Bu daha güzel. Ubumandi Holding. Merhaba, ben Ubumandi Holding'den Burak. Bak güzel oluyor. Ubumandi. Sevdim mi? Ubumandi logosunu oluşturacağız şimdi. Ubumandi ismiyle bana bir holding ismiyle bir logo oluştur bakayım. Şimdi benden slogan dedi ya mesela. Bir slogan da bulmamız lazım. Opsiyonel ama güzel olur. Ne yapacağız peki? Tabii ki ChatGPT'ye gideceğiz abi. Bu işlerin babası o. Benim bir temizlik şirketim var. Adı da Ubumandi. Bana kısa sloganlar üretir misin? Temizliği bizden sorumlu, rahatınızı biz sağlar. Ubumandi temizliğine renk katıyor. Sloganda Ubumandi geçmesi biraz garip olur zaten. Üstte Ubumandi yazacak ya. O yüzden 2 numarayı seçeceğim. 2 numarayı İngilizce yazar mısın? Ay 2 numarayı demişim ya. 1 numarayı diyeceğim. Tamam, biraz uzun oldu ama olsun. Temizlik bizden, huzur sizden falan tarzı, rahatlık sizden tarzı bir slogan oluşturdu. Endüstri Holding Company. Renkler maviler olsun, güzeldir, temizliği yansıtır. Biraz böyle ciddi bir klasi olsun. İkon olacak mı yanında? Olacak. Holding ve temizlik, clean, tamam. Buraya kadar her şey okey. Logoyu zaten bir saniyede oluşturdu. Ya tabii çok sağlıklı, müthiş sonuçlar elde edemiyorsun. Daha o konuda çok iyi değil. Ama Midjourney'de çok iyi sonuçlar elde ettiğimi bilirim. Kötünün iyisini bulmaya çalışıyorum şu an. Üstte fena değildi ya üsttekiler. Şunu seçtim. Tamam işte ya. Logomuz budur. Tamam, burası iyi. Slogan iyi ya. Next. İkon da iyi. Temizlik mi temizlik. El var. Sünger var.
Kurabiye var, simit var.
Her şey tamam. Şimdi get your logo diyorum. Buradan giriş yapmamı isteyecek. Yapıyorum. Şimdi bana logomu teslim edecek. Ücretsiz olarak veriyor buraya kadar. Direkt şuradan indirelim logo dosyasını. EPS halini şuradan açacağım. Arka plansızını. Gördüğünüz gibi logoyu bize vektörel olarak verdi. Yani ben bunun üzerinde istediğim gibi düzenleme yapabilirim şimdi bu saatten sonra.
Firma ismini bulduk, sloganı bulduk vesaire. Vektör olarak logomuzu da aldık. Renklerini ve kullandığım fontları falan da buradan. Bak fontlar burada. Brandboard demiş. Bunu nasıl yapmış? Vay, güzelmiş. Bayağı böyle izahatını yapan PDF şeklinde dosyasını falan da otomatik oluşturuyor. Bu yönlerden güzel. Fena değil. Logo ne kadar iyi oluşturuyor derseniz orası tartışılır da. Şimdi biz bu kadar şeyi yaparken, firmamızı oluştururken bir web sitesine de ihtiyacımız olacak. Bunun için ne yapacağız? Hostinger'e gideceğiz abi. Dünya çapında 9 tane lokasyonda sunucusu var. Web sitesini Hostinger'den oluşturduğun diyelim LiteSpeed teknolojisi olduğu için web sitenin hızını da maksimuma çıkarıyor. Paket olarak premium paketi tercih ederseniz ki bir paket alıyorsanız aylık almayın zaten, yıllık alın. Yıllık her zaman daha avantajlı. Bir de geri ödemesi zaten var 30 gün içinde. Diyelim ki premium paketinden bir tane aldınız burada. 100 tane web sitesi ekleyebiliyorsun. 100 GB SSD alanı var ki bu dolduramayacağın kadar zaten. Kolay kolay bir iki siteyle dolduramazsın. Sınırsız trafik. Sana ücretsiz bir alan adı vermesi. Yani bilmem ne .com alabiliyorsun rahatça. SSL sertifikası var ki SSL sertifikası olmayan siteye site demiyor Google. Şimdi siteyi aldım ettim, bir sıkıntım var. 7/24 ulaşabileceğin canlı desteği de var. Kendi içinde web site oluşturucusu var zaten. Hani böyle kolayca bir iki adımda web sitesi oluşturabileceğin. Bir de alacaksanız lütfen tasarımcı dayı yazın kod olarak ki %7 indirim alın. Ve sıradaki yapay zeka aracımıza bakıyoruz. Bir tane de böyle jingle müzik oluşturalım kendimize. Şimdi burada bir müzik oluşturmak için tabii senden giriş yapmanı istiyor. Giriş yapıyorsun. İsim ne olacak? Bu Mandi. İsmi bu olsun. Ne kadar süresi? 15 saniye olsun. Tempo medium iyidir. Yani minimum 16 saniye oluyormuş. 16 olsun, fark etmez. Şimdi burada bana örnekler göstermiş. Bunların arasından tarzları seçiyorum. Bu kısımları size dinletmesek de olur. Tamam, seçtim. Şu an oluşturuyor. Yani istediğim tarza göre. Tabii şu an bana bu oluşturduğu, yapay zeka ile oluşturduğu parçayı aynı şekilde başkaları oluşturuyor mu bilemem. Muhtemelen oluşturmuyordur ama yani inşallah. Bir de bu şu ana kadar yaptığımız işlemler çok kısa sürüyor ya. Acayip kısa sürüyor. Müziği oluşturdum dedi bana. 16 saniyelik. Yani o arada bir wow diye bir şey çıkıyor. O pek hoşuma gitmedi. Onun dışında güzel bence. Bak bu iyi. Tamam ya, bu benim holdingimi yansıtan müzik bu. Bu parça. İnşallah telif yoktur. <laughs> Buradan oluşturabiliyorsun bu şekilde. Evet, tarzını seçip sana özel oluşturuyor. Onu anlayacağız. Ne kadar bize özel olduğunu videoyu yayınladıktan sonra anlayacağız. Müziği oluşturduk diyelim. Sonra ne yapıyor? Yani şu wow bak, o sesi çıkarabiliyormuşum. Çıkardım. Şimdi deneyeyim. Tamam, güzel geldi. Şimdi ben bunu böyle indireceğim. Premium üyelik diyecek mi? Genelde böyle şeyleri biliyorsunuz. Aa bak, 15 dakikalık oluşturabilirsin diyor zaten bu ay. Güzel. 15 dakikanın 16 saniyesini harcadık şu an sadece yani. Şimdi şu ana kadar ne oldu peki? Font hazır, logo hazır, slogan hazır, logo kullanım kılavuzumuz var ve jingle'ımız var. Yapay zeka ile buraya kadar geldik. Daha da sonrasına gideceğiz. Daha da var Ama diyelim şirketinizi kurduğunuzda bir de kendinize bir slide oluşturmak istiyorsunuz. Yani şirkette bir sunum yapacaksınız. Slide'a ihtiyacınız var. Slidesai.io diye bir web site var efendim. Diğer sitelerde dediğim gibi açıklamada olacağı için Google Slide'lar var. Onunla birlikte kullanabildiğim bir yapay zeka aracı bu. Google Slide'lara giriyorsun online olarak, bunların hepsi zaten. Girdin, senden bir sunum için metin isteyecek. Bunun için şöyle yapacağız. Bak şuradan uzantılar diyeceğiz. Tabii önce kuracağımız yazılım burası bak. Buraya siteye girdin. Install Slides AI for Google Slide diyor. Buraya tıklayıp kuruyorsun. Çok basit. Kurduktan sonra Google Slide'ları açıyorsun. Uzantılar Slides AI şurada bak görüyorsunuz. Generate Slide diyoruz. Sunum oluşturacağız yani. Konferans diyelim. Tamam mı? ChatGPT'ye gidelim. Diyelim ki bana temizlikle ilgili kısa bir sunum yazar mısın? Güzel. Merhaba arkadaşlarla başlayarak. Merhaba arkadaşlar sileceğim ama. Slide'ımızı oluşturalım. Türkçe'de ne kadar iyi bilmiyorum. Normalde İngilizce çalışıyor da. Türkçe'de de çıkarsa en azından anlayabileceğimiz kadar bir şeyler gösterse bize yeter. Bakalım nasıl bir slide oluşturacak. Slide'ımız oluşmuş. Hemen bakalım. Ve İngilizceye çevirmiş. Çok enteresan. Neyse. Konumuzu anlamış mı en azından ona bakalım. İngilizce olarak. Temizlik neden önemli falan diye başlamış. Zamanınız için teşekkürlerle bitirmiş. Güzel, gayet şık bir kısa bir slide oluşturmuş bize. Böyle resimleri falan ekleyerek. Ki fotoğrafları da hani konuya uygun görselleri de kendisi ekliyor. Güzel bir slide oluşturmuş. Geliyor. Velhasıl kelam elimden geleni göstermeye çalıştım. Masa geldi, onu kuruyorlar da o yüzden çok yüksek sesle konuşamayacağım. Umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Zaten biliyorsunuz benim sloganımı. Çay ver içersen falan değil tabi. Tekrar yeni bir videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.